Şimdi arkadaşlar buradan merhaba falan diyorum. Alışveriş yapacağım diyorum. Sesim çıkmamış. Buralarda hep alışveriş yapacağım falan diyorum yani. Burada gömleği alıyorum. İstediğim şeyler gelmiş çünkü. Video bu. Yani istediğim şeyleri aldım bir video. Ve alışveriş yapıyorum burada. Burada arıyorum. Bir arayış içindeyim ama bulamıyorum. Ondan sonra tabii bulacağım. Tabii ki. Evet, bulmuşum şu an. Ben neden böyle konuşuyorum? Arkadaşlar ben videoyu çekerken yok yani sesim yok. Ve sesim çıkmamış işte hiç. O yüzden şu an burada böyle konuşuyorum. Burada bir şeyler alıyorum falan. Kesin sıkılacaksınız. Sesim inşallah çıkar. Bu sefer. Buralarda işte ne yapsam diye düşünüyorum. Böyle bakınıyorum falan. Evet, şu an devam ediyorum burada. Bir şeyler alıyorum ve sanırım bundan sonra bitiriyor muyum? <laughs> Ben bile bilmiyorum. Ama sanırım bitirmiyorum. Ama bitiriyor da olabilirim. Sanırım bitiriyorum. Ama işte ama niye kullandım? Neyse. Böyle bir alışveriş yapmıştım. Onu da böyle çektim. Şimdi buralarda hep alışveriş, alışveriş, alışveriş. Benim bakıyorum hala. Ve ne zaman bitecek <laughs> ben de bilmiyorum şu an. Böyle konuşmamın sebebi şu an videoyu çektim ve video sesim çıkmamış. Ben de şimdi yapıyorum işte bir şeyler.
İşte böyle bakınıyorum hala. Böyle kazan ev var. Ben bunu almak istediğimi söylüyorum ama o kadar elmas biriktiremeyeceğimi, o kadar sabırlı olmadığımı söylüyorum ve ama bir keresinde 210 elmas biriktirdiğimi söylüyorum. Ama ondan sonra hemen onu harcadığımı söylüyorum. Öyle. Burada da seviye atlıyorum. Oha diyorum, seviye atladım videoda. Öyle mi? Şimdi bir yere gidiyorum ve orada bitiriyorum sanırım videoyu. Evet. Burada dans ederek de bitiriyoruz videomuzu. Görüşürüz arkadaşlar. Yani inşallah beğenirsiniz. Bay bay.